Logaritma sorusu çözeceğiz bugün. X üzeri logaritma üç tabanında x artı üç üzeri logaritma üç tabanında x'in karesi eksi yüz altmış iki sıfır denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Sorumuz bu. Şimdi bu tür sorularda normalde biliyorsunuz şuradaki tabanlar yer değiştirebilir ama bizim şu anda işimize yaramıyor. Çünkü şurada kullanamıyorum. O zaman da değişken değiştirme yöntemine gitmemiz lazım. Ne yapalım? X üzeri logaritma üç tabanında x a olsun diyelim mesela. O zaman şu ifadeyi de a türünden yazarsak soruya ulaşma şansımız var. Logaritma üç tabanında x'in karesi, o da eşittir. Logaritma üç tabanında x çarpı logaritma üç tabanında x olduğunu biliyoruz. Yine logaritma bilgimizden bunu aldık. Yukarıya postaladık. Logaritma üç tabanında x üzeri logaritma üç tabanında x olur. Ne demiştim buraya? A demiştim. Şu ifadenin de a olduğunu yazabilirim. üç tabanında a. Ha, o zaman getirdik, yerlerine yazıyoruz. Bu a ifadesiydi. Bu ise dikkat edin üç üzeri logaritma üç tabanında a eşittir yüz altmış ikiye döndü. İse diyelim şöyle. İşte şimdi sistemimiz devreye giriyor. Tabanlarımız bakın aynı. O zaman a ifadesi gelecek. A artı a yüz altmış iki. A buradan ne çıkacak? seksen bir çıkacak. Artık gelip bunu bir yerde kullanmamız lazım. Şurada kullanmak daha mantıklı. Logaritma üç tabanında x'in karesi o zaman kime eşit olacak bakın. Logaritma üç tabanında a'ya, yani logaritma üç tabanında seksen bire eşit oldu. Hani bunu buraya tekrar yazarsam. İse diyorum logaritma üç tabanında x'in karesi ne olacak? Logaritma üç tabanında üç üzeri dört. Yani logaritma üç tabanında x'in karesi kime eşit oldu? dörde eşit oldu. Buradan devam edersek logaritma üç tabanında x ikidir veya logaritma üç tabanında x'imiz eksi ikidir. Logaritma bilgisini kullanalım. Tabanı buraya gönderiyorum. dokuz olacak. Yine tabanı buraya yolladığımızda üç üzeri eksi ikiden bir bölü dokuz olacak. X değerlerinin çarpımını soruyor. O zaman ne yapalım? Çarptığımızda artık sonuç kolaylaştı. dokuz çarpı bir bölü dokuz bir olarak çıkacaktır.